Çok tatlı bir paralel. Monster Block! Murat Giginoğlu. En yardımcısı ulusal hakemlerimizden tecrübeli bir isim. Alkışlarınızla Çağatay Keskin.
Müthişsin Bahanur. Bahanur Gökalp ve Merve Çelebi oluyor. Resim çekilebilirsiniz. Lütfen ödül töreni esnasındayken Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Hasan Gökbel. Mersin Büyükşehir Belediyesi Erdemli Koordinasyon Sorumlusu Sayın Vedat Uzunbağ. Ve bu anı da ölümsüzleştiriyoruz. Türkiye Voleybol Federasyonu'na teşekkür plaketi takdim edecek başkanımızın adına. Ve bu güzel anı da ölümsüzleştiriyoruz.
Ve Ve bu güzel anı da ölümsüzleştiriyoruz. Ve şimdi de bütün protokolümüzü Sayın Lufpiş ve Dumlupınar Spor Kulübü sponsorluğunda aramızda bulunan Bahanur Gökalp, Merve Çelebi. Sayın Vahap Seçer için de büyük bir alkış alabilir miyiz? Bir saniye Ali Bey, siz lütfen. Evet, öyle umuyorum ki hiç eksik kimse kalmadı. Herkes karenin içerisine sığdı.
Burayı şampiyonlukla bitirdiğimiz için çok mutluyuz. Organizasyon çok iyiydi. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne, Türkiye Voleybol Federasyonu'na her şey için çok teşekkürler. Ee, Kızkalesi beni büyüledi diyebilirim. İlk defa geldim buraya. Yemekler çok iyi, tantuni muazzam. Her şey çok güzeldi. Ee, inşallah bir gün e, oynamak için değil tatile de geleceğim.
Çok mutluyuz tabii ki, uzun bir aradan sonra tekrardan Mersin'deyiz. Çok harika bir organizasyon var. Ee, tekrardan burada olmak bizim için gerçekten çok Mutlu ediciydi ve tekrardan Mersin'de yine bir şampiyonluk yaşadık. Öncelikle partnerimi, sonra diğer takımdaki arkadaşları çok tebrik ediyorum. Çok güzel mücadele sergilediler. Ee, harika da bir organizasyon oldu. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne, Voleybol Federasyonumuza çok teşekkür ederiz.